Evet. Sevgili Beyaz İstanbul güvercin dostları, yeni tahta kümesten selamlar olsun. Hey maşallah benim kızıma, maşallah maşallah maşallah. Maşallah benim kızıma maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Olay budur. Sevgili dostlar. Şimdi size bazı şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir sürü yeni kuş aldık. Yakında Mart ayı geldi bugün. Ayın Mart'ın ikisi. Bir sürü kuş var ve bunları uçuracağız arkadaşlar, bazılarını. Gönlümüze yatanları, yani bize keyif verenleri yukarı salacağız, uçuracağız. Ama uçururken yapmamız gereken şeyler var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz toplu uçumlarda mutlaka bir veya iki tane kılavuz atıyoruz arkadaşlar yanına, yani öncü. Bir de burayı yeni bilen kuşlarımız var. Yeni biliyorlar yani, burayı bilmiyorlar doğru düzgün bile. Bir de yeni kuşlarımız var. Onları salarken arkadaşlar çok oynayan, çok uçan, saatlerce havada kalan kılavuzla yukarı atmayın. Yani sefer yapan kuşla atmayın arkadaşlar. Yeni uçuracağınız kuşlara, yani toplu uçuracağınız kuşların yanına orta uçan kuşlar, yani yarım saat 45 dakika uçan kuşlar atın. Ve son zamana da arkadaşlar böyle 3-5 dakika uçan bir kuş atın ki çabuk indiresiniz. Yani bu yer hakimiyetini sağlayabilmek için bunu yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Eğer çok uçan, çok oynayan, çok yüksek uçan kuşlar atarsanız yeni acemi kuşlarınız arkadaşlar bunların arasında kaybolur. Öyle söyleyeyim. Yani uçar uçar ama uçar uçar ama arkadaşlar Uçar ama kuşları kaybedersiniz. O yüzden dediğimi uygulayın. Birçok yeni kuşumuz var, yeni eşleşmeler var. İki kümeste de, hatta arkadaşlar beyazların kümesinde de birçok yavru çıkmış. Şu an küçükler arkadaşlar, o yüzden pek göstermek istemiyorum. Çünkü bazılarının gözleri mandayı devirir. Bir maşallah demeyenler var. Açıkçası arkadaşlar gerçekten öyle. Yani bu kuşçuluktaki kıskançlık kadar ben hiçbir yerde bu kadar kıskançlık görmedim. Yavru gösteriyoruz arkadaşlar. Ala yavruları gösteriyoruz. Beyaz yavruları gösteriyoruz. Çıkan yavruları gösteriyoruz. Adam bildiğimiz 5-6 tane sağlam arkadaşımız hariç, sağlam kardeşimiz hariç geri kalanları izliyorlar arkadaşlar. İzlenme oranları yüksek, beğeni oranları düşük. Hiçbir şey yapamıyorsan beğeni de bedava, yorum da bedava. Bir maşallah yazmak kadar güzel bir şey var mı yani? Hadi beni sevmeyebilirsin ama güvercini seviyorsun. Sen de bakıyorsun. Sen de bakıyorsun ki benim videolarıma girip izliyorsun. Yani bir maşallah de ki bir işe yarasın. Veya sen kendinin bir işe yaradığını anla. O yüzden pek göstermek istemiyorum yavruları arkadaşlar. Çünkü bazılarının maşallah dediği 3 gün yaşamıyor. Öyle göz var ki adamlarda mandayı deviriyor. Böyle sevgili dostlar işte. Biz her gün gelip böyle kuşlarımızı yemliyoruz, uçuruyoruz, köpeklerimizi besliyoruz. Belki birazdan arkadaşlar bir karma uçum yapabilirim. Tam bilemiyorum. Belki de hemen bu etraftaki bağ kütüklerini budayabilirim. Yakın olanları en azından elden çıkarabilirim. Şu böyle sağlam kuşlarla bu kümesimizde, yeni tahta kümesimizde arkadaşlar böyle sağlam kuşlarla yeni soylar alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Yukarıda alaların yavruları çıkmış. İşte yani Arap alayla Arap ayna kuyruğun yavruları çıkmış. Bir sürü yavru çıkmış arkadaşlar kümeslerimizde. 3 kümesimizde de bir maşallahları eksik etmezseniz seviniriz. Beni sevmeseniz de sizin de baktığınız aynı kuş. Bak, kuşlara maşallah deyin. Belki imana gelirsiniz. Evet sevgili dostlar. Şöyle bir ince Yasemince yapalım.
Şöyle kuş kaldıralım bakalım da. Burada bütün kuşların oyunlu olduğunu anlayın arkadaşlar. Bir tane daha kaldırayım size. Böyle perdalı kuşlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha kaldırayım. Evet arkadaşlar, işte Beyaz İstanbul güvercinin kümesindeki kuşlar bunlar. Boş yok arkadaşlar, yok. Böyle perdalı kuşlar. Bakın buna alette nasıl geldi hemen, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın nasıl geldi, gördünüz mü? Hiç affı yok arkadaşlar, hiç. Bakın bak dönmeye başladı. Bakın dönmeye başladı tepemizde. Ama bakalım ne zamana kadar dönecek. Evet sevgili dostlar.
Beyaz İstanbul güvercinden arkadaşlar. Yeni tahta kümesten bugünlük bu kadar. Evet, tepemizde dönmeye başladı arkadaşlar. Bakın, alın görün. Bakın. Bakın bunu alete bakın. Arkadaşlar salıyoruz en fazla 10 dakika 15 dakika. Ondan sonra arkadaşlar hemen böyle tepemizde beliriyor bakın. Görün. Bereket, biz buradayız. Evet sevgili dostlar, Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına selamlar olsun. Bizler sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Beyaz İstanbul güvercinde kalın. Görüşmek üzere.